Sevgili yükselen oğlaklar, Kasım ayını konuşuyoruz. Kasım iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dörde çok az kaldı. Son iki ay ve hızlandırılmış enerjiler devrede halen. Evet, Kasım ayında yoğun bir akrep enerjisiyle başlıyoruz. Bu da tabii sizin sosyal çevreniz, sosyal gruplar, idealleriniz, gelecek beklentilerinizle alakalı temalarda çok yoğun bir enerji var. Orada sekiz Kasım'da Venüs'ün Terazi burcuna geçişiyle birazcık hani meslek kariyerle alakalı güzel enerjiler devrede olacak. Çünkü terazi sizin onuncu eviniz, tepe noktanız. Demek ki kariyerle alakalı güzel enerjiler, şanslar devrede olacak. E, ayı da tabii dört Kasım'daki e, Satürn'ün retrosunun bitişiyle e, başlıyor olacağız. Satürn retro balıkta biliyorsunuz. E, ama hani bu retronun e, tamamen düz harekete geçmesi, yani gezegenin kendi haline gelmesi on Kasım'ı bulur gibi. Tabii Satürn e, orada sizin yakın çevrenizi tarıyor. E, böyle kardeşler, kuzenler, işte iletişim, eğitim temalarınızla alakalı bir yeniden yapılandırma var. Bu aynı zamanda sizin düşünme şeklinizi de e, tekrardan yapılandırıyor. Burada aslında <coughs> özür dilerim, hepimiz şefkat ve merhametin tanımını tekrardan e, sorguluyoruz. Burada çaba ile geliştirilecek şefkat, merhamet temaları var ve aslında buradaki kaosu anlamak, bu kaosun içindeki düzeni de anlamak üzere ve burada bir yakın çevreniz ve iletişim e, şeklinizle alakalı hep düşünüyorsunuz, sorguluyorsunuz. Orada bir yeniden yapılandırma oluyor. İki buçuk sene boyunca da olacak. Şimdi sekiz Kasım'dan itibaren Venüs e, teraziye geçince iş, kariyerde fırsatlar verecek ama aynı zamanda sekiz ile on yedi Kasım arasında da e, gökyüzünde Mars-Uranüs karşıtlığı var ki bu biraz hani aksi, kontrolsüz, isyankar, e, böyle gerçekten sinirli enerjileri e, veriyor. Bu da tabii sizin aşk evinizle sosyal çevre arasında bir karşıtlık. Demek ki biraz <coughs> orada özellikle gruplar içinde fevri davranışlara, biraz ne yapacağı belli olmayan erkeklere, biraz böyle aşk temaları, tutku temaları, çocuk haberleri, çocuklarla alakalı temalarda biraz e, sabırsızlık ve kontrolsüz enerjiler devrede olacak açıkçası. on Kasım'da Merkür Yay burcuna gelince Biraz artık inzivada olmak, o Merkür on ikinci evinize girecek çünkü. Hani iletişimde daha sessiz kalmak, belki kendinizi ifadede zorluk. Ama Merkür yayda tabii daha büyük düşünen, daha evrensel düşünen bir enerji, daha entelektüel bir enerji. Demek ki on ikinci ev temalarında siz bunları daha çok düşünüyor olacaksınız. Belki inzivada, belki sessizlikte daha derin felsefeler ve sorgulamalar olacak diye düşünüyorum açıkçası. on üç Kasım'da Akrep'te bir yeni ay var. Ve bu yeni ay size e, ikili e, ilişkilerden ziyade idealleriniz, sosyal çevreleriniz, e, gelecek beklentilerinizle alakalı alanda bir yenilik verecek mi? Evet verecek, çünkü orada bir yeni ay var. Ama bu yeni ayda Mars işin içinde. Bir de üstelik Uranüs karşıtlıklı bir yeni ay. Demek ki biraz kontrolsüz, ne yapacağı belli olmayan kadınlar, erkekler devrede olabilir. Özellikle arkadaş çevrenizde, özellikle sosyal gruplarınızda, özellikle gelecekle alakalı beklentilerinize bir yenilik enerjisi size verilebilir. Belki bir teklif olabilir. Ama orada <coughs> özellikle biraz ne yapacağı belli olmayan kontrolsüz enerjilere dikkat etmekte fayda var. yirmi iki Kasım'dan sonra Güneş Yay'a geçiyor. yirmi dört Kasım'da da Mars Yay'a geçecek. Artık yavaş yavaş o gökyüzündeki akrep enerjisi en nihayetinde daha rahatlayacağımız bir enerjiye gelecek. Çünkü yay zamanı başlayacak. Artık o derin sorgulamalar, mücadeleler, krizlerden ziyade biraz daha adalet, hak, hukuk temaları, hani daha büyük bakabilme, daha evrensel bakabilme, daha felsefi bakabilme enerjileri. Tabii bu sizin hep hem inziva hem kolektif alanlarınıza gelecek. Demek ki artık biraz daha az sosyal olmak istemek, artık biraz hani böyle kendi kendinize kalmak istemek, biraz sanki bekleme salonu gibi enerjiler olabilir açıkçası. Ama huzursuzluğa, hani fanatik söylemlere karşı da dikkatli olun derim ben. yirmi yedi Kasım'da e, İkizler Burcu'nda bir dolunay var. Bu yay ikizler hattında. Bu da tabii <coughs> sizin özellikle e, iş hayatınız, e, rutininiz, sağlığınız ve her gün yaptığınız iş dediğimiz işte sabah kalkıp akşam yatana kadar hizmet verdiğiniz alan, hizmet aldığınız alan, altınızda çalışanlar, işte evcil hayvanınız, tüm bunlarla alakalı bir karar, bir sonuç alırsınız diye düşünüyorum. Ve burada özellikle özellikle sizden saklanan, arkanızdan dönen işlerle alakalı da bazı farkındalıklar yaşarsınız diye düşünüyorum. Bu dolunayda, dolunay ışığıyla bir şeyler tamamlanır, bir hasat olur, bir karar alırsınız ve bir şeyler sizin için daha da görünür olur diye düşünüyorum.
Ve bu dolunayda aynı zamanda Antares diye bir sabit yıldıza çok yakın bir güneş ve Mars, hani daha sonra onlar daha da yaklaşacaklar. Demek ki orada biraz şiddet, savaş, zorbalık, aşırı cesaret ve tehlike enerjileri de var. Lütfen bu dolunayda özellikle fanatik söylemlere, özellikle kolektif alanda çalışmalar yapan biriyseniz e, ya da meditatif alanlarda, e, özellikle iş hayatınızdaki bazı kadın figürleriyle ve belki arkanızdan dönen gizli saklı işleri ortaya çıkarmakla alakalı bazı temalar görünür olabilir. Orada belki sizi zorlayan, sizi aşırı cesaret ya da tehlike enerjilerine iten erkekler de ortaya çıkabilir. Lütfen bu dönemde sağlığınıza da çok dikkat edin. Kontrollerinizi yaptırın. Çünkü bu altı on iki hattınızda demek ki hem sağlığınızı ilgilendiren, hem rutininizi ilgilendiren, hem e, hizmet alanlarınızı tarayacak ve biraz kontrol dışı olaylarla alakalı bir tamamlanma olacak. Ayı da yirmi altı otuz Kasım arasındaki e, Güney Ay düğümüyle kavuşan bir Venüs'le kapatıyor olacağız. Bu tabii sizin tepe noktanızda, yani orada terazi sizin onuncu eviniz demek, meslek kariyer alanlarında görünür olmakla alakalı bazı huzursuzluklar, bazı memnuniyetsizlikler olacak. Zaten belki bu tepenizdeki onuncu evdeki terazideki Güney Ay düğümü ve Venüs kavuşumu size başarılarınızın, hani meslekteki <coughs> görünür olmakla alakalı temalarınızı bir memnuniyetsizlik, bir tatminsizlik verecek. Çünkü Venüs bizim sevgi, değer, para, keyif gezegenimiz. Bir de terazide çok güzel bir Venüs. Ama Güney Ay düğümüyle kavuştuğu zaman orada onlardan memnun olmamak, orada araya mesafe koyma, belki partnerlerden, belki statünüzle alakalı bir memnuniyetsiz, kadınlar ilgi ile ilgili sorunlar, keyiflerin azalması, tüm bunlarla alakalı ve siz e, meslekte, kariyerde ya da statünüzle alakalı toplumdan geri bildirim aldığınız alandaki bu imajınızla alakalı bir memnuniyetsizlik yok diyeceksiniz. Yani bu artık benim hoşuma gitmiyor. Buradan artık keyif almayacağınızı, almadığınızı anlayacaksınız. Ve orada bazı sorgulamalar, belki ben çoğu yükselen oğlağın meslek, kariyer ve statüyle alakalı değişiklikler yapacağını düşünüyorum. Bazı ortaklıkların, bazı belki statü, evlilikle alakalı temalarda sorgulamalar ve daha hani kendi hayatını kendi idame ettirmek üzere ev odaklı, ülke odaklı, şehir odaklı başka konulara doğru ilerleyeceğini düşünüyorum açıkçası. Umarım keyifli bir Kasım ayı olur. Sevgiler.